Merhaba arkadaşlar, Hero TV'ye hoş geldiniz. Ben Burak.
Ben Bora.
Bugün sizlere en kolay ev yapımını göstereceğiz Minecraft'ta. Ve hemen başlıyoruz. Bir de arkadaşlar bunu yeni oynayanlar için yapıyoruz. Bir de bunu Survival'da oynarsanız daha iyi olur diye. Çünkü Survival'da eviniz, yani nasıl diyeyim, mesela eviniz, mesela canavarlar sizi öldürmemesi için öyle yaparsınız yani Survival'da sizi öldürmemesi canavarlar diye. Bir de arkadaşlar biz bunu Xbox 360'ta oynuyoruz. Söyleyelim. Bunda da siz de oynayabilirsiniz. Bir dahaki bölümümüzde de bir dahaki bölümlerimiz de Survival yapacağız.
Survival oynayacağız.
Survival yapacağız. Hemen başlıyoruz.
Bir de Burak, şurada köy var, fark ettin mi?
Hı.
Aa, ne buldum? Demircinin evi. Arkadaşlar şimdi ben buraya giriyorum. Ne olacağını sizin gibi ben de merak ediyorum ve yine böyle şeyler çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi ben de hemen Burak'ın yanına gidip eve başlayalım. Neredesin Burak?
Ve arkadaşlar hemen başlıyoruz. Oyalandığımız için özür dileriz.
Burak, bir de şu kaskı al sen. Ben giydim bir tane.
Gerek. Arkadaşlar Bora ne yapıyor? Ha bir de bizim adımız Bora ve Burak, kuzeniz biz. Onu söyleyelim. Biz birlikte video çekiyoruz.
Yatağı aldım.
Gördüğünüz üzere.
Ben kaskı alayım mı? Tamam. Sen de giy diye dedim.
Arkadaşlar bunu bir de en başlayanlar, hani oyuna yeni başlıyorlar ya, onlar için yaptık.
Survival'a yeni girenler.
Evet, yani Minecraft'ı yeni yükleyenler için.
Yani yeni yükleyen yoktur da yeni böyle survival açmak istersiniz. Böyle canavarlardan korunmak da bazen zor olabiliyor. Onun için en pratik ve en şık En modern tasarımlardan biri oluyor bu da.
Yol. Tasarım.
Şöyle. Bir de arkadaşlar biz bunu kısa yapıyoruz ama yani isterseniz istediğiniz kadar uzatabilirsiniz ya da kısaltabilirsiniz.
İsterseniz
O size bağlı.
biz böyle istedik. O yüzden böyle yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Şöyle.
Ben cam arıyorum da. Arkadaşlar camı bir türlü bulamadım.
Hem de cam şart değil, isterseniz aydınlatma yöntemlerini kullanabilirsiniz.
Evet, bizim gibi böyle yapmanıza gerek yok. Biz öyle daha güzel olur diye yapıyoruz sırf.
Ama yani cam yapmak daha iyi çünkü meşale bulmak için çok fazla maden kazmak falan da gerekebiliyor.
Yani. Ama birden de oyuna çıkabiliyor size de.
O yüzden
Birden.
örneğin oyunda bonus chest adında bir şey oluyor bazen.
Evet, yapıyorsunuz.
Onu indirdiğinizde bonus chest'in yanında 4 tane meşale oluyor. Onu kullanabiliyorsunuz. Bence harika oluyor öyle.
Bence de.
Survival'ın eğlenceli yani kolaylaştırma yolu öyle oluyor. Ama yani açmanız şart değil.
Evet.
Ben illa zor koşullarda oynayacağım derseniz bonus chest'i yapmak zorunda değilsiniz.
Yapabilirsiniz. Evet.
O sadece ayarları açtığınızda çıkıyor.
Çıkıyor.
Yani şart değil açmanız.
Arkadaşlar ben hala bulamadım camı.
Neyi bulamadım? Aa, aynen camı bulamadım, kumu ısıtıyorsun değil mi?
Evet. Arkadaşlar komik bir şey.
Çekilir misin? Evet, çatıyı tamamladığınızda böyle görünüyor.
Evet arkadaşlar.
Ama evi daha geniş yaptığınızda çatıda daha değişik olabiliyor. Yani çatının değişikliği evin genişliğine bağlı.
Evet.
Arkadaşlar bir de isterseniz buralara tahta koyabilirsiniz. Ama isterseniz cam da koyabilirsiniz.
Biz cam koymak istedik.
Yani etraf çok cam olsun istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Bir de şuraya kapatalım, kötü görünmesin. Değil mi arkadaşlar?
Tabii isterseniz öyle de kapatabilirsiniz.
Evet, şart değil yani.
Öyle yapmak isterseniz de öyle yapabilirsiniz.
Ocağı kırıyorum ben Burak. Kırayım mı? Aldım. Ve artık bunları silebilirim.
Bir de arkadaşlar bir de survival modda bir şey, bir de ölünce eşyalarınız gidiyor. Onu da söyleyeyim size. Bir dahaki videomuzda survival oynayacağız.
Yani tabii ki
Onda da size göstereceğiz. Yeni bir bölüm açıp göstereceğiz size arkadaşlar.
aynı zamanda Xbox oynayanlar fark ediyor. Keep Inventory komutunu falan veremiyorsunuz. İşte biz onun çözümünü veriyoruz. Ayarlarda Keep Inventory adında bir yer var.
Evet, öyle bir şey var.
Yani içinizdeki envanterinizi korumak için onu açtığınızda artık envanteriniz korunuyor. Bir sonraki Survival oynadığımız bölümümüzde oyuna başlarken size onu göstereceğiz.
Mesela ölünce evet arkadaşlar. Ve evimiz böyle. Bu arada sen bir çık, herkese göstereyim evi.
Ev bittiğinde böyle görünüyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben çıkıyorum çok rahat görünsün diye.
Evet. Çıkıyoruz arkadaş. Çıkıyor Bora.
Ya bu ne ya? Olmuyor arkadaşlar.
Ben çıkayım.
Çıkamıyorum. Ay dur, ben oyuna devam ete basıyormuşum. Özür dilerim arkadaşlar, ben yanlışlıkla oyuna devam ete basıyormuşum.
Arkadaşlar bakın şöyle gözüküyor böyle. Eviniz böyle gözüküyor. Yandan da böyle bakınca
Yanlarında evet cam yaptığımız için hem içerisi daha şık görünüyor.
gözüküyor.
Bir de arkadaşlar siz isterseniz etraf tamamen harika görünsün derseniz içine de tahta doldurabilirsiniz. Yani şöyle toprakları kırıp tahta doldurabilirsiniz.
Mesela biz belki şimdi biz gösterelim, belki beğenirsiniz.
Ama yani şart değil. Öyle yapmanız şart değil ama yani öyle yaparsanız çok fazla tahtanız olursa öyle yaparsanız yani daha şık görünebilir.
Beğenirsiniz diye bir gösterelim.
O sizin seçiminiz.
Aynen. Bir de evinize eşyalarınızı da koyun. Mesela çalışma masası. Onun İngilizcesi crafting table. Ocak, furnace. Başka arkadaşlar sonra chest de sandık demek arkadaşlar.
Evet işte onları yerleştirdikten sonra tam iyi bir eve sahip oluyorsunuz.
İsterseniz size onu da göstereyim.
Öyle koyulduğunda nasıl olduğunu da gösterelim.
Gösterelim. Gösterelim.
Örneğin sandık, eşya yapma masası, çalışma masası yani ocak.
Arkadaşlar bir de mesela çok arkadaş oluyorsunuz ya.
Yatak koyabilirsiniz.
3 yatak koyabilirsiniz. 2 yatak koyabilirsiniz. 1 yatak koyabilirsiniz.
Ama diyelim tek kişiyseniz şöyle yapabilirsiniz. Şöyle yanlarınıza
Böyle yapabilirsiniz ya da şöyle de yapabilirsiniz arkada.
uzun chest. Şöyle de yapabilirsiniz.
Böyle de.
Böyle arkadaşlar. Siz bilirsiniz. İşte evimiz böyle gözüküyor dışarıdan da yine.
Bittiğinde yine aynı şekilde gözüküyor. Sadece camdan içeriği görebiliyorsunuz.
Ay, kapıyı kırdım.
Kapıyı kırdım.
Ve arkadaşlar bugünkü videomuz bitti.
Böylece.
İyi seyirler. Ay ne iyi seyirler ya. Arkadaşlar pardon.
Çok özür dileriz. Aslında hoşça kal diyecekti Burak.
Hoşça kalın ve iyi kalın.
Hoşça kalın. İyi günler.
İyi kalın.
İyi günler.